Pamuk Prenses ve Cüce Kraliçe. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde Hella adında kötü kalpli bir kraliçe yaşarmış. Bu kraliçe neredeyse her gün sihirli kara aynasının karşısına geçer ve ona sorular sorarmış.
Kara ayna, kapkara ayna. Söyle bana, var mı benden daha kötüsü bu dünyada?
Kara aynada soruya karşılık her daim Hella'nın kendi silüetini yansıtırmış.
<laughs> Tabii ki dünyanın en kötü kalpli kişisi benim. Bu sayede istediğim her şeyi elde edebilirim.
Hella kötü büyüler yaparak bu dünyanın en güzel kadını olmak istiyormuş. Ancak ondan çok daha güzel olan Pamuk Prenses'in güzelliğini bir türlü geçemiyormuş.
Yeni büyüm sayesinde artık Pamuk Prenses'in güzelliğini gölgede bırakacağım.
Çok saygıdeğer kraliçem. Yeni büyünüz biraz tehlikeli değil mi?
Senin gibi yan gelip yatacağıma böyle bir tehlikeyi tabii ki göze alırım Dunkov.
Hella iksir şişelerinin yanına gitmiş. İçinde mor renkli iksir olan şişeyi eline almış. Hazırladığı bu iksirle kendini cüceye çevirip görünmezlik tacını çalacak ve tacın gücünü kullanarak Pamuk Prenses'in güzelliğini yok edecekmiş. Fakat o sırada ülkenin başka bir yerinde bembeyaz şahane bir sarayda yaşayan Pamuk Prenses her şeyden bir haber cüce dostlarıyla eğlenmekteymiş.
Tamam, herkes yerini aldı mı?
Evet prensesim.
O zaman başlıyorum.
Pamuk Prenses kulaktan kulağa denen oyunu çok severmiş. Bu oyunda yan yana dizilen arkadaşlar en baştaki kişinin fısıldadığı tekerlemeyi en sondaki kişiye doğru şekilde iletmeye çalışırmış. Sondaki kişi tekerlemeyi doğru söyleyemezse herkes çok gülermiş.
Durun bir düşüneyim. Buldum. Götür küpü dök küpü, getir küpü dök küpü.
Of, zormuş. Getir külü dök küpü, götür külü dök küpü.
Getir külü döv külü, götür külü öp külü.
Getir tülü tak tülü, götür tülü yak tülü.
Evet utangaç, söyle bakalım neymiş tekerleme?
Getir bunu al şunu, götür şunu al bunu.
Bilemedin utangaç.
Aa, doğrusu neydi ki?
Götür küpü dök küpü, getir küpü dök küpü.
<laughs> Tüh ya.
Pamuk Prenses'in sarayında eğlenceli günler geçip giderken kötü kalpli Hella korkunç mağarasında o tehlikeli iksiri içmek üzereymiş.
Beni iyi dinle Dunkov. Eski halime dönmem için dolunay çıktığında şuradaki büyülü ipi çekmen gerek. Böylece istediğim zaman cüce, istediğim zaman da kendim olabileceğim. <laughs>
Emriniz olur kraliçem.
Eğer büyülü ipi çekmezsen bir sonraki dolunaya kadar cüce olarak kalabilirim. Bunu sakın unutma Dunkov.
Hella iksirinden bir yudum almış ve heyecanla beklemeye başlamış. Hiçbir şey olmayınca bir yudum daha almış. Bir yudum daha. Ve ortalık bir anda toz duman olmuş. Dumanların arasından kötü kalpli Hella nihayet bir cüce olarak görünmüş.
Aa, gözlerime inanamıyorum.
Şimdi Pamuk Prenses'in sarayına gidiyorum Dunkov. Dolunayı sakın kaçırma.
Emredersiniz minik mini mini minnoş kraliçem.
Anlayamadım.
Affedersiniz büyük ulu kraliçem.
Hella ülkenin en heybetli sarayına doğru yola çıkmış. Boyunun bu kadar kısa olmasına alışkın olmadığı için tepesinde uçan bir kuş bile Hella'yı korkutmayı başarabiliyormuş.
Ay, bu yedi cüceler ormanda nasıl korkusuzca yaşıyorlarmış hiç anlamadım. Ay.
Hella bir süre daha orman yolunda ilerledikten sonra nihayet saraya varmış. Gizlice kimselere görünmeden saraydan içeri girmeyi de başarmış. Saray koridorunda sinsice ilerleyip prenseslik tacının olduğu yere gelmiş.
Tacı görünce gözleri parlamış.
İşte buldum seni, benim biricik görünmezlik tacım.
Kötü kalpli Hella hiç vakit kaybetmeden tacı başına takmış. Böylece yavaş yavaş görünmez olmuş.
<laughs> İşe yarayacağını biliyordum.
Hella görünmez olarak sarayın içinden çıkmış. O sırada saray bahçesinde vakit geçiren Pamuk Prenses ve yedi cücelerle karşılaşmış. Tabii hiç kimse Hella'nın orada olduğunu anlamamış.
Gece olmadan mağarama gidip eski halime dönsem iyi olur.
Derken prenseslik tacı Hella hissetmeden saray bahçesindeki bir ağacın dalına takılmış. Bu sayede cüce Hella herkesin gözü önünde görünür olmuş. Ancak bunu kendi fark edemeden önce Pamuk Prenses görmüş.
Hey, dur orada. Sen de kimsin?
Ha? Bir cüce daha mı?
Birine benziyor ama kime?
Hella söylenenleri duyunca bir an olduğu yerde durmuş. Eliyle başını yoklamış ve tacın kafasında olmadığını anlamış.
Ha? Prenseslik tacım.
Pamuk Prenses ağaç dalında asılı kalan taca doğru hızla koşmuş. Durumu anlayan Hella da hemen ağaca tırmanıvermiş.
Olamaz. Bu Hella. Hem de kendini bizim gibi bir cüceye çevirmiş.
Pamuk Prenses tam elini taca uzatacakken Hella daha hızlı davranıp prenseslik tacını ele geçirmiş. Hızlıca da başına takmış. Böylece yeniden görünmez olup gözlerden kaybolmuş.
Aa, olamaz. Neredesin Hella? Bu yaptığın hırsızlık. Prenseslik tacımı geri ver.
Pamuk Prenses Hella'nın nerede olduğunu göremediğinden etrafta koşturup durmuş. Ancak Hella çok geçmeden saray bahçesini terk etmiş.
Prensesim, Hella çoktan gitmiştir bile.
Ama tacımızı çaldı. Şimdi ne yapacağız?
Hella orman yolundan mağarasına doğru hızlı hızlı ilerlerken hava iyice kararmış.
Ah, bu cüce ayaklarla doğru zamanda mağaraya yetişemeyeceğim. Umarım Dunkov tam zamanında büyülü ipi çekmeyi başarır.
Gökyüzünde dolunay yavaş yavaş kendini gösterdiği esnada Dunkov hemen Hella'nın söylediği gibi büyülü ipin yanına gitmiş. Ancak ip o kadar yüksekteymiş ki Dunkov ipi bir türlü çekememiş.
Bu ip bu kadar yüksekte miydi ya? Ay! Ah!
Birkaç saat sonra Hella nihayet mağarasına varmış ve Dunkov'un büyülü ipi hala çekemediğini görmüş.
Hayır! Seni şapşal! Bir sonraki dolunaya kadar cüce kalacağım.
Özür dilerim kraliçem. Boyum bir türlü yetmedi.
Benim boyum nasıl yetecek peki? Of! Ay, ay, ah!
Hella tehlikeli büyüsü yüzünden bir sonraki dolunaya kadar cüce olarak kalacakmış. Ancak kötü kalpli insanlar bir kötülük yaptığında karşılığında asla iyilik bulamazlarmış. Çünkü iyilik her zaman iyi kalplerde yaşarmış.